Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugünkü tarifimiz Elif'ten. Elif bugün ne yapacaktı? Kalp görünümlü yaş pasta mıydı?
Evet.
Evet, kalp şeklinde yaş pasta. Kalp görünümlü biraz komik oldu. Kalp şeklinde yaş pasta yapacak Elif bize.
Kırayım mı?
4 yumurta şöyle ayarladı. Şöyle bir kahve fincanı, Nescafe fincanı bu arada, tepeleme şeker var. 1,5 su bardağı şöyle un var. Şöyle bir kahve fincanına yakın, tam da dolu değil, ılık su var. Elif böyle yumurtaları kırarken ben de malzemeleri göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir paket vanilya var. Bir paket kabartma tozu. Bunlar iç harcı için. Sonrasında da şöyle üzerine meyveli sos yapacağız. Kalp şeklinde.
Şeker. Şimdi.
Evet, şimdi 4 yumurtayı kırdı. Şöyle şekerimizi koydu. Şöyle elini vur, düşen düşer. Düşmeyeni de şey yaparız. Şu ılık su dökeceğiz ya içine.
Hı.
O zaman ılık suyu ona koyar da hallederiz. Şöyle üzerine sos yapacağız.
Çırpacağız.
Şöyle krem şantilerimiz var. Şöyle arasına da pastacı kreması yapacağız arkadaşlar. <clears throat> Pastacı kremasını kendimiz de yapabilirdik ama zaten kolay bir pasta yapmak için, yani kolay bir tarif vermek için böyle seçtik. Elif robotu çıkar kızım aşağıdan. Ha, tamam. Şimdi çırpalım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, köpük köpük oluncaya kadar çırptı. Un koyacağız değil mi şimdi?
Evet. Ilık su.
Ilık su da koyacağız. Pardon, önce ılık su mu koyacaktık?
Evet.
Arkadaşlar önce ılık su koyulacak. Ona göre biz böyle yaptık. Şaşırdık. Şöyle. Çırp, sorun değil, bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar biz malzemelerimizi çırptık. Yani Elif çırptı. Sonra şöyle kıvamı Elif'e biraz, tabii ki de Elif tamamen Elif'in tarifi. O yüzden müdahale etmiyorum. Dedi ki anne dedi, sıvı geldi gözüme dedi. Biz de ne yaptık? Yarım su bardağı daha un ekledik. Yani toplamda 2 su bardağı un olarak düşünün. Şimdi Elif onu da çırpsın. Şöyle arkadaşlar, çırpma işimiz bitti. Şimdi küçük bir tepsimiz var. Ona yağlı kağıt koyalım. Yağlı kağıdımızın üzerine de harcımızı dökelim. Elif kıvamını beğendi, dedi tamam şimdi oldu. Böyle.
Şöyle yağlı kağıdı yuvarlak bir tepsinin ortasına kesti arkadaşlar. Şimdi içine harç koyacak. Kek harcını, pandispanya harcını koysun içine.
Çıkartayım mı?
Onunla işim bitme. He, bitti. Çıkar. 180 derecelik ısıtılmış fırına koyacak şimdi Elif.
Üstte mi altı?
Önce altına, ondan sonra da üstüne. Tamamdır. Şimdi burada krem şantisini çırpıyor arkadaşlar. Kekimiz olurken sosunu, kremasını onları hazırlıyor. Krem şantisini çırpıyor şimdi de. Onu da çırpsın. Ondan sonra sosuyla pasta kremasını mı hazırlayacaksın? Onları da yavaş yavaş göstereceğiz. Şöyle arkadaşlar, üzerine orman meyveli sosunu hazırlıyor. Bir su bardağı suyla bir paket sosu pişiriyor bu şekilde. Kek oluncaya kadar hazırlıklara devam. Şöyle orman meyveli sos hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi de pastacı kremasını hazırlıyor. Önce poşettekini koyuyor.
Ay.
Ondan sonra arkadaşlar içine bir yumurta sarısı koyulacak. Ondan sonra da pişirilecek. Şöyle arkadaşlar, bir yumurtanın sarısını ayırdı. Şöyle içine kattı. Artık pişirecek bunu. Kekimiz oldu arkadaşlar. Şöyle gayet de güzel kabardı. Kekimiz biraz soğusun. Şöyle kremalarımız soğusun. Şantimiz de dolapta. Bunları böyle Elif masanın üstüne gidelim annem. Ben fazla ayakta duramıyorum ya. Masanın üstünde birleştir, olur mu?
Olur.
İçeriye götürürüz arkadaşlar. Masanın üstünde. İlk defa kalp şekli vermeye çalışacağız. Bu da Elif'in ilk pastası. Her şeyini kendi yaptı. Gayet güzel bir şekilde. Bu şu ana kadar her şey güzel. Gerçekten güzel görünüyor her şey. Dediğim gibi iple kesecek. Onları da göstereceksin herhalde.
Aynen.
İple kesecek pastayı, pandispanyayı. Kek soğudu arkadaşlar. Şimdi Elif kekini kağıdından ayıracak. Şöyle. Ondan sonra da bıçakla ortadan kesecek. Şöyle arkadaşlar.
Elif üçgen şeklinde pastanın tabanını kesti. Sütle ıslatıyor. Sonra kremasını sürecek. Şöyle şuraya da kalbin uçlarını ayırdı. Kızım gerçekten harika bir pasta yapıyor arkadaşlar. Durum onu gösteriyor. Bakalım sonuç nasıl olacak. Ben de merakla bekliyorum. Annem şuralara da şöyle bak. Şu, çok da fazla yapma. Tamam. Ay kamera bulandı. Şöyle ıslatıyor arkadaşlar. Ben de Elif'e bir öneride bulundum. Şimdi arkadaşlar şu pasta kremasının içine biraz krem şanti katayım diyorum. Sonra robotla iyice çırpayım. Benim de bir katkım olsun. Böyle pastanın içinde muhallebi gibi değil de böyle yumuşak bir krema olsun. Bu da benim katkım olsun dedim Elif'e. O da tamam anne dedi. Şimdi ben bunları böyle karıştırdım. Ben de bunları çırpacağım. Şöyle robotla güzel bir şekilde.
Hepsini koyayım mı?
Hayır.
Oldu bence.
Diğerine de bırakacaksın ya, kulaklara da. Ben şimdi götüreyim bunu çırpayım Elif. Şöyle arkadaşlar bahsettiğim kıvam buydu. Bakın nasıl hacimli böyle daha yumuşak bir krema oldu. Öteki türlü muhallebi gibi duruyordu. Sevmedim. Böyle daha sanki böyle daha yumuşak bir görüntü oldu. Elif şimdi pastanın
Süreyim mi?
katına sür. Bugün Elif'ten pastalar. Bu çok malzeme kalacak arkadaşlar. Elif'ciğim dolaba, kalan malzemeleri dolaba koyalım. Yarın da başka bir şey yaparsın.
Olur.
Yalnız biraz o kenarlara fazla gitme.
Niye?
Akıyor ya. Bu şekilde sürsün arkadaşlar. Üstünün kapağını koyarken de çekeriz. Bakalım nasıl olacak kalpli pastamız. Şöyle arkadaşlar. Kremayı sürdü Elif. Dedi anne üstünü de sen kapat. Şöyle üstünü de kapattık.
Şuradan keseceğiz.
Şöyle. Kalbe yer kalmadı. Bizim de pastamız böyle oluyor arkadaşlar. Şöyle. Şöyle arkadaşlar şekil çıkarmaya uğraşıyor Elif. Önce kalbin ortasını şu şekilde açıyor.
Biz burada pasta tarifi vermiyoruz arkadaşlar. Amacımız kızımla böyle güzel bir etkinlik. Değil mi Elif?
Aynen.
Güzel bir vakit geçiriyoruz. Evet. Şu kenarları da şu şekilde krem şantilerle dolduracağız, yapacağız. Kalp şeklini alınca görüşelim. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi elimizde malzemelerimiz olmadığı için düzlemek için anca bu kadar düzleyebildik. Ama kalp şeklini verdi Elif. Şimdi ne yapıyor? Şöyle üzerine orman meyveli sosunu döküyor. Dök sadece anneciğim, değdirme. Şeye, krem şantiye. Kızımın ilk pastası. Dök dök dök. Her yere öyle şey yap ki yetsin. Şöyle arkadaşlar bir şekilde şekli verdi Elif. Güzel bir şekilde oldu yani kalp şekli oldu sonuçta. Şimdi de sosunu döküyor. Sosunu döktükten sonra görüşelim. Şöyle Elif'imin pastası hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Babası görünce direkt şunu diyecek. Aferin kızıma, doğum günü pastası almaktan kurtuldum. <laughs> Bundan sonra diyecek pastalar Elif'ten. Çok da güzel oldu, kızımın ellerine sağlık. Kalp pasta işte arkadaşlar, daha ne olsun. Kızımın ellerine sağlık. Bakalım kızıma kaç puan vereceksiniz? Bol bol like'lar gelsin. Bakalım kızımın ilk pastasına. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kızımın pastasına güzel yorumlarınızı bekliyorum.